Mila evde misin? Mila evde misin? Mila evde misin? Mila evde misin?
Yaklaş bana.
Evde misin?
Duymuyor seni.
Mila evde misin? Mila evde misin?
<laughs> Geç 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 oraya karşıma.
Mila evde misin? Mila evde misin?
Mia evde misin? Mia sen evde misin? Gel bakayım. Nasıl söylüyordun şarkıyı?
Mila evde misin? Mila evde misin?
Mia sen evde misin? Böyle mi?
Mila evde misin?
Mia şimdi okulda.
Anne Allah.
Tamam.
Allah.
Sen neden gitmek istiyorsun Mia'ya?
Gitmek istiyorum. Lütfen.
Neden?
Ben gitmek istiyorum. Lütfen, lütfen, lütfen.
Bu halini mi göstereceksin?
Hayır.
Ha, tarzını mı göstereceksin?
Hayır. Çarşımı.
Öpücük ver. Mia'ya öpücük ver.
Anne evde mi hala?
Birileri de burada ne yapıyor?
Evde mi?
Tamam, bir sorarız. Ama şimdi okulda gelecek, tamam mı?
Anne evde mi?